Olurum sana. Bir gün vallahi bak Trabzon'a gittim. Forumda indim. Şeyde işte havaalanında indim. Forumda bir şeyler yiyorum. A V M bilir Trabzonlar. Beni salona götürecek taksi geldi. Giderken sanayinin oradan geçiyoruz. Organize sanayinin. Abi dört tane yazılışı var. En komiği şuydu bak. En komiği. Ek, sos. Ama şurada içinde adamın şeyi var. Onun işte bıyığı var. Abi düşün. Buraya bir fotoğraf koy şunun içine bir şey koy yani. Egzoz yazımının içine, onun içine bir adamı koy. Şöyle düşün adamı. Pos bıyıklı. Tip şu. Kaynak makinesi. Egzozcu Halil. Ben de fotoğraf dedim taksi dur. Fotoğrafını çektim slayta koydum. Niye? Salon altı yüz yedi yüz kişi. Anladın mı? Komiklik olsun. Salon kopsun. Abi herkes gülüyor. En önde duran çocuk gülmüyor. Oğlum ne oldu, niye gülmüyor dedim. Hocam o bizim dükkan, o da benim babam dedi. Vay baba kemiğine tüküreyim ya. Abi şansın böylesi ya. Egzoz.